Selamünaleyküm arkadaşlar. Benim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuklarımızın kümesini göstereceğim. Biz Kurban Bayramı'nın Arefe gününde tavukların kümesini yaptık. Dün bizim tavukların kümesinin kapısı geldi. Ben de gidip tavukların kümesini göstereyim. Bak cücücü. Cik cik. Kümesin nerede senin? Aa, bak. Burası tavuk kümesi. Bak horoz nasıl bekçilik yapıyor hele. Bak. İşte görüyorsunuz, burası tavuk kümesi. Bu gördüğünüz kümesin penceresi. Gel cücü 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 cücü.
Yemek istiyor ha bunlar.
Tamam.
Sana sen yemeklerini verdin.
Aa, yemekleri vermedim. Şimdi o bu simitle yaptığım yemek yok mu? Simitle yaptığım yemeği ver. Onlara yemek vereceğim.
Tamam mı?
Bunlar pencerelerimiz. Bunlar da bizim pencerelerimiz. Arefe günde taktırdık. Dün mutfak kapısını taktık. Banyonun kapısını taktık. Başka kapı gelmedi. Benim ablam tavuklara yemek veriyor. Nasıl?
Buradan yemeyin, yerden ye işte.
Bak. Bak civcivler nasıl yiyor hele. Çilli horoz, çilli. Kömür ayağıyla yemeği ne yapıyor bilmiyorum. Bak kömür nasıl ayağıyla yemeği dağıtıyor. Kömür, sen yemek yemek için mi yemeği dağıtıyorsun? Ha? <laughs> Darmadağınık etmiş.
Bugünlük videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve destek olmayı unutmayın. Günaydın.